Nereye geldim ya? Anne, anne neredesin? Anne. Alo anne. Oğlum annem gitti anasını satayım ya. Of anne. Alo lan bu ne? Ya sabır. Anne. Aa, annem yok. Bu ne ya? Ya aa, annem yok ya. Anne. Alo. Ya karı yok. Anne. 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 Lan nerede bu kadın ya? Of. Of. Bu ne lan? Ya, of. Pazara geldim lan. Pazara geldim. O ne ya? Lan pazara geldim alt tarafı lan. Allah Allah. Bu ne lan? Bu ne lan? Lan beleş demir mi var orada? Lan tavuğun ne işi var lan? Ben tavuktan korkuyorum lan. Lan lan. Of ya. Of oğlum ne oluyor ya? Bu ne? Bu ne kalabalık. Oğlum buranın çıkışı nerede? Buranın çıkışını bilmiyorum ki ya. Çok büyük bu yer. Lan ne oluyor bu kalabalık ne ya? Ya sabır. Ya bir köylü var. Lan bir gidin lan. Allah Allah. Teyzeciğim bir çekilir misiniz? Abicim teyzeciğim bir... Üf. Lan her taraf gelmiş ya. Takas mı? Bakalım ne var? E, bana ne? Neyse. <laughs> Lan annem nerede benim ya? Bu ne lan? Yatak koymuşlar buraya. Aha. Lan kapı. Aha. Hayır. Ah, tamam. Burası neresi ya? Lan bu ne? Git kız. Oğlum git. Lan ne oluyor lan? Dayı tamam dayım tamam. Lan dayı mıdır nedir bu? Hayır cinsiyetini bilmediğim şey niye bana böyle kızıyorsun? Alt tarafı ben <laughs> 6 yaşındaki çocuğum. Ne yapıyorsunuz lan burada? Ya bir gidin lan, alt tarafı pazara geldim. Gel, ilk geldiğim güne lanet olsun. <laughs> Lan bu ne? Ya sabır. Ya sabır. Alt tarafa indirim geldi lan. Alt tarafı indirim geldi. Ne basmışsınız burayı? <sighs> Neden bastınız burayı? Lan çok kalabalık. Çok kalabalık. Olamaz, çok kalabalık. Ey ey ey. Yataktan ne işi var? Lan çok kalabalık. Aha yukarı çıkmak istiyorum. Lan yatak var. Çekil yatak. Buradan çıkabilir miyim?
Çıkamıyorum ya. Allah kahretmesin. Çıkamıyorum. Ya bir çek. Ne? Benden küçük birisi var. Oğlum sen de mi çocuğum sen de mi çıkıştın? <laughs> Evet abi beni kurtar. Oğlum ben de sıkıştım. Ben 6 yaşındayım. Sen kaç yaşındasın lan? Abi ben 4 yaşındayım. Ya bana ne ya? Üf. Lan 6 yaşında bir bebeğim ben. Anne, anne, baba. Ya lan babam gelmemişti. Sadece annemle gelmiştik biz. Ve burası şu an çok kalabalık. O anne nereye gittin ya? Ne satın alacaktın? Şu köylüler bir şeyler satıyor bakayım. Bak ne satıyor? Bakalım bunu ne satıyor diyeceğim lan, bunlar bana izin vermiyor ki, ben 6 yaşındaki bir veledim yani. Of ya. Bu ne lan, saray mı yaptınız buraya? Ananı satayım. Aha tamam, sessiz bir yer. Aha. Burada da bir yer var. Evet. <laughs> Lan burası neresi? Uhu. Uhu. Neyse. Şu ananı satayım. Aa. Aha, bacağım ya. Neyse. Lan bu kalabalık ne? Lan. Lan. Lan abi. Abi ne yapıyorsun oranın üstünde? Düşekler arıyorum beleş. Abi ne yapacağım beleş falan ya? Oğlum adam üstüne çıkmış ya. Ya bu ne lan? Oğlum bu ne lan? Bu ne lan? Ah! Bu ne ya? Oğlum bu ne ya? Pazara geldik alt tarafı anne. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne? Alt tarafı bir pazara geldik anne. Nereye gittin ya? Ya bu ya of ya. Alt lan teyze. Lan ne oluyor lan, ne oluyor? Anne, anne ya. Oğlum 6 yaşındaki veledim ben. Of ya. Ya bana bak ya. Bana dedi yani git bir muz falan alayım dedi. Nereye kayboldu bu kadın ya? Allah lan. Lan. Abi. Hayırlı olsun. Neyse. Abi fotoğrafını çekeyim bir ya. Abi ekran görüntüsü alayım mı? Lan oğlum bir çekin, ekran görüntüsü alacağım. Aa. Lan oğlum. Gülü bıraktı ya. Abi hayırlı olsun. Yeni sevme. Neyse. Ha, 6 yaşındaki veledim ben, niye kayboldum burada? Kurtarın beni. Ya kafamı vuruyorum. Bu ne lan, bu ne? Ne? Bok mu bu? Sümük var burada. Sümük var. Sümük var burada ya. Yat şunu.
Sümük vermişler elime. Bu ne ya? <laughs> Lan 6 yaşındaki veledim, beni kurtarın artık. Haritacı mı? Haritayı ne yapayım, götüme mi sokayım ayol? Neyse. Of bu ne ya? Takas diyor, ne oluyor be? Ne oluyor? Kasap. Lan kasap yok. Annem onunla uğraşmış çünkü bizim ineklerden biraz alıyoruz ya. Neyse neyse. Alo. Anne. Anne lan kayboldu bu karı. <sighs> Yok yani yok. Ya ne alacaktın sen? Elma mı alacaktın ne? Ya sabır. Yani arkadaşlar çıkışı nereden buldunuz? Çıkışı nereden buldunuz? Ama annem var benim ya burada. Anneme. Arkadaşlar çıkışı nereden buldunuz? Çocuklar sadece anneleriyle çıkabiliyor. Burada görünmez kapı var ama çocuklar sadece anneleriyle çıkabiliyor ya. Ya teyzeciğim kurban olayım. Of ya. Abicim onunu satayım yine mi? Abicim ne yapıyorsun? Fotoğraf çekiyorum. Abi ben fotoğrafçıyım. Lan sen 6 yaşındaki veletsin, nasıl fotoğraf çekiyorsun? Ya boş ver. Biz fotoğrafçıyız. Biz eski fotoğrafçıyız yani, anladınız mı? Ya neyse de gece oluyor lan. Lan gece mi oluyor? Yoksa ben ne mı öyle geliyor lan? Lan gece mi oluyor? Lan müzik çalıyor. Erik Dalı çalıyor. Erik Dalı, Erik Dalı, Erik Dalı. Lan ne oluyor? Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Lan oğlum erik dalı çalıyor. Anne düğüne döndü lan burası. Lan pazara geldik, düğüne döndü burası. Annem bir tane elma alacağız dedi. Nereye kayboldu bu kadın ya? Ayol lan. Anne anne lan. Lan bu kim? Annem olmasın bu. Köylüyü uyandır diyeceğim ben. Lan anne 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 lan nerede bu? Lan. Lan birisi yatıyor burada. Lan ne oluyor? Düğün evi mi burası? Lan anne anne lan anne. Lan anne yok mu? Yok mu kimse burada? Lan lan annem nerede? Ben 6 yaşında bir veletim. Niye kimse bana yardım etmiyor? Çocuğum yapma, çocuğum yapma. Ne yapıyorsun sen? 6 yaşındaki veletsin. Çocuğum yapma.
Ya ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Aha! Lan ne oluyor? Arkadaşlar videomuz bitti. İnşallah eğlenmiş yani ya ben söylüyorum. İnşallah iyi bir vakit geçirdiniz. 10 dakika oldu bu arada. 8 dakika oldu yani video. Görüyorsunuz burada köylüler uyuyor. Biz bunu Emir'le yaptık arkadaşlar bunu. Emir de sağ olasın şu duvarları dikti arkadaşlar. Tabi bu dünya yani bu Minecraft dünyası yeni değil. Yani ta bir iki ay önce falan da bu dünya. Arkadaşlar yani inşallah eğlenmişsinizdir. Bir şey diyeceğim ya. Bu arada abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de ben bu demir golem kalabalığını nereden yaptım diye sorarsanız. Yani yaptık ya bir yer. Yaptık arkadaşlar. Emir de sağ olasın çok yardım etti yani. Neredeyse tüm işleri Emir yaptı. Şu evler falan işte ikimiz yaptık. Şu demir golem kalabalığını da ikimiz yaptık. Şu duvarları Emir yaptı. Yani çoğu şeyi Emir yaptı burada. Yani bununla video çektik görüyorsunuz. İnşallah eğlenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kesinlikle abone olun. Yani lütfen abone olun arkadaşlar. Lütfen Allah rızası için abone olun. Yani sizden abone olmanız için yalvarıyorum. Abone olun. Bir de evlerin içini merak ediyorsanız yok. Şurada görüyorsunuz arkadaşlar. Bir de demir golem kalabalığına bak. Hocam. Arkadaşlar bak bir de şurada köylüler var. Ben şuranın üst katı vardı bir de. Veya yok muydu bilmiyorum ki. Yok. Neyse. Şurası da iyice yatakhaneye dönmüş ya kral. Şurada da bir sürü yatağın var mı? Yok ha. Full alta yatan olmuş. Çünkü yani üste çıkamıyor köylüler. Arkadaşlar neyse abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani ben çok eğlendim. Siz de çok eğlendiyseniz abone olun ya hocam. Çok yani arkadaşlar Emir'le o kadar uğraştık yani emeğimizi boşuna şey etmeyin. Abone olun arkadaşlar yani. Yani abone olmuyorsanız da yani like atabilirsiniz ama abone olun ya hocam. Neyse arkadaşlar. Ben çok oyalamayacağım sizi. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Yani emeğim bayağı emek verdik bunlara falan. Yani lütfen abone olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kendinize cici bakın. Hadi görüşürüz.